06 Zonguldak Giresun Yozgat 33 Siyah Passat Araç çeşmeli ışıklarda durduruldu Plakanız e, otoyolda durmadan ihbar ediliyor Otoyolda durmadan ihbar ediliyor Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor Yani bu benim sorunum mu? Ama tamam da bizim de sorunumuz. Allah korusun bir saldırı olabilir. Uzaklaş bak içeri çemkiliyorsun ya. Tükürük geliyor içeriye. Uzaklaş. Kim ihbar ediyor benim arabam? Kim ihbar ediyor? Senin adın ne? Bir saniye. Bir saniye kim ihbar ediyor benim arabamı? Ekipler PTS kayıtları düşmüş. tamam, terbiyesizlik tamam. terbiyesizlik Milletvekililer... Ne bu pislikler. Milletvekili çıkmıyor. Bu benim sorunum. Neden? Tamam ben bir saniye. Bir resmi çekin ben amiri bir göstereceğim. bir Bir saniye hanımefendi. Bana adını verir misin sen? Hanımefendi bir, bir, bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an. Küfür etmeyin, hakaret etmeyin lütfen. Ben video kaydını alıyorum abi. Kendileri size hakaret ettiler. Artık terörist muamelesi yapıyorsunuz. Şu an haber merkezi ihbar ettik, Sonra tekrar ele Hangi parti mi? Kendi parti Mersin. Ak parti Mersin. Evet. Ama yani bakın. Sonra başka bir Şu öğrenmek istiyorum. Şu yüzden öğrenmek Şu Ne, ne kimliği görmek istiyorsun? <laughs> Sağ zaman. Sağa yanaş yok. Çıkart kim abi? Bir saniye. Tamam daha. şöyle sağ yanaş tamam. o zaman. Sağ yanaş Beni mü sağa, çektin ha, tam sağa çektin müdürüm mi? Tamam müdürüm arayacağım. Müdürüm arayacağım tamam. Arabaya koştun değil mi? Tamam Siz müdürüm arayacağım. Kimliği mi? Müdürüm arayacağım. Al bak sen benden kimlik hakkın varsa ben de senden kimlik görme varsa ben de senden kimlik görme hakkın ben Bak ben